Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle başta gördüğünüz gibi yeni bir kod videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü her gün kod paylaşıyoruz. Yani kanala abone olup bildirimleri açarsanız kodlardan haberdar olursunuz. Süresi bitmeden hemen alırsınız. Arkadaşlar kod yeni geldi. Daha şimdi geldi. Ben de hemen kodu paylaşayım dedim. Kod arkadaşlar ilk önce Discord'da paylaşıyorum. O yüzden Discord adresimize gelmeyi unutmayın. Çünkü yani kodu ilk önce Discord adresimizde paylaşıyorum. Sonra YouTube'da paylaşıyorum. Yani siz de Discord adresimize gelirseniz yani kodu süresi bitmeden alabilirsiniz. Discord adresimizi yani linki açıklama kısmında ya da yorumlarda bulabilirsiniz. Oradan yani üzerine tıklayıp Discord adresimize gelebilirsiniz. Arkadaşlar dediğim gibi kod yeni geldi. Ben de hemen paylaşayım dedim. Arkadaşlar kodu açıklamaya ve yoruma bırakacağım. Yani oradan alabilirsiniz. Biz arkadaşlar yani kodları ilk biz paylaşıyoruz. Yani takipte kalın. Emeğime karşılık verin. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz, cansınız. Bir de dediğim gibi Discord adresimize gelin. Yani orada kodları ilk önce orada paylaşıyorum. Sonra YouTube'da paylaşıyorum. Yani Rus serverde olsun, yani Azerbaycan kardeşlerim için olsun. Yani işte Avrupa serverde olsun kod paylaşıyorum. Dediğim gibi yani orada gelebilirsiniz o Discord adresimize. Arkadaşlar videomuz bu kadar idi. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz, cansınız. Yorumlarda veya açıklama kısmında kodu bırakacağım. Kendinize bakın, hoşça kalın. Bay bay. Görüşmek üzere.